Herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle Forte'nin yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Forte'de bugün işler yolunda gitmeye başladı tekrardan. Baktığımız zaman da şöyle bir yuvarlak çizmiştik. Bu bölgeden bir geri dönüş, özellikle işte 21 günlük hareketli ortalamayı söylemiştik. Ancak düşüş durumunun şuraya kadar gelmesini beklediğimizi söylemiştik. Bugün de aslında taban açtı zaten. Direkt bir taban açılış yoktu. Tabandan şöyle 2 saatlik hatta 1 saatlik periyodu açarsak, bakın sabah açılış saati taban 10, 10.30'dan sonra da tavana kilitledi direkt. Baktığımız zamanda da kapa veya herhangi bir yere bir haber düşme durumunda söz konusu değil Forte'de benim baktığım kadarıyla. Tabii ki tahtacısı bu anlamda aslında iyi mi çalışıyor diyelim veya da yani tam böyle bakıldığı zaman da V çizme görüntüsü eğer olursa şu şekilde çok aslında sağlıklı bir görüntü bizlere vermez. Neden? Şöyle hacim bilgisini bir açalım. Bugün aslında güzel bir bakıldığında silkelemeyi gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Diğer günlere, şuradaki günlere kıyasla hacimin arttığını görebilmekteyiz. Özellikle tavandan da satanların olduğunu söyleyebiliriz bu anlamda. Bundan sonraki süreçte de tavan tavan serisi eğer gerçekleşirse açıkçası teknik anlamdaki bu görüntü bizim yorum yapabilmemizin dışına çıkartacaktır hisseyi. O yüzden benim isteğim, tamam yükseliş tabii ki olsun, her hissede olsun, ancak yükselişin de teknik anlamda bir anlamlandırılması gerekiyor. Bu anlamda da zaten şu alt kademelerini doldurmasını tamam beklemiyoruz. Ama bundan sonraki süreçte özellikle şu bölgeyle beraber yukarı yönlü hareketlerde o ortalamaları destek ala ala, kademeleri doldura doldura, formasyon veya bir yükselen trend oluştura oluştura hareketler gerçekleştirmesi teknik anlamda da bizim isteyebileceğimiz durumların en başında geliyor. Çünkü bizim dediğim gibi tavan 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 atsın, tekrar taban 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 düşsün. Bu hem görüntü açısından hem hissenin prestiji açısından isteyebileceğimiz bir durum kesinlikle değil. Zaten bu noktadan sonra bir 10 tavan serisi aslında, örnek vereyim. Onun düşüşü çok daha sert olacaktır. Çünkü baktığımız zaman da zaten güzel bir primin düzeltmesini hadi şurada yaptığını düşünelim. Bundan sonraki süreçte de alımların şu noktadan sonra gelmesi birazcık daha zor olacaktır. Yani teknik anlamda bir şeyler görmemiz gerekiyor diyelim.
Yani bizim kanalımızda rasyonel analizler vardır arkadaşlar. Hiçbir hisseye uçacak, kaçacak, gelecek demiyoruz. Çünkü eni nihayetinde bizim söylemlerimize göre de yatırım yapan birçok insan var. Ben şimdi Forte için şu görüntüde bile tavan tavan gitse gidecek desem eminim birçok kişinin hakkına girmiş olurum. Sadece sizlere şunu söylüyorum. Alım yapacaksanız tavan tavan giden hisseye alım yapmaya kesinlikle özellikle bu noktada çalışmayın. Onun yerine bir bakalım. Belki de bundan sonraki süreçte dediğim gibi bir kanal oluşturacaktır. Teknikleri çalıştıracaktır. O zaman alım noktasında söyleriz, satım noktasında söyleriz. Onda hiçbir sıkıntı yok. Ancak şu durumda, şu görüntüde olabilecek tek şeyi tahtacısı bilir. Başka kimse de bilmez. Dedikten sonra da bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomuza karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.